Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir zeytinyağlı patlıcan yemeği hazırlayacağız. Diyet yapanlar için muhteşem bir tarif. Zeytinyağıyla çok çok az zeytinyağıyla hazırlayabileceğiniz, kızarmadan, kesinlikle kızartma yapmadan hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Umarım sizler de keyifle izler ve denersiniz. Videoya beğeni bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte bu muhteşem tarifin yapılışına geçelim. Evet, tavamı ocağıma aldım. Şöyle hemen içerisine zeytinyağı döküyorum. Daha önceden suda bekletip, tuzlu suda bekletip yıkamış olduğum patlıcanlarımı şöyle tavama koyuyorum. Hemen üzerine şöyle kırmızı, sarı ve yeşil biber döküyorum. Onları da şöyle doğradım. Onları da patlıcanın üzerine döküyorum. Şöyle güzelce onlarla da kapattım. Evet, şöyle üzerine güzelce domates koyuyorum. Bolca. Domatesin üzerine doğramış olduğum şöyle 2 diş sarımsağımı da ekliyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Biber eklemiyorum çünkü doğramış olduğum biberler zaten acıydı arkadaşlar. Su da eklemiyorum. Bu şekilde domatesin suyuyla bir yemek kaşığından çok az da zeytinyağı koymuştum en başta. Diyet yapanlar için inanılmaz güzel bir tarif. Hemen ocağımızın altını açıyoruz ve yemeğimizi üzerini kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz güzelce pişti. Hemen şöyle tabağımıza alıyoruz. Gerçekten bir yemek kaşığı bile yağ koymadım. İnanılmaz lezzetli, güzel pişti. Evet, yemeğimi tabağıma aldım arkadaşlar. İnanın lezzeti muhteşem oldu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı, kanalda destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kesinlikle sizin destekleriniz benim için çok değerli arkadaşlar. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.